Yorkshire Terrier'lerin bakımı kolay köpekler. Tüylerine dikkat etmemiz lazım. Tüyleri uzun bir köpek. Her gün taramamız gerekiyor. Eğer her gün tarayamayacaksak da tüylerini kısa tutmamız, kuaföre götürüp kestirmemiz gerekiyor. Yoksa kıtıklaşma olur ve bu kıtıklaşmalar ileride vücutta yaralara kadar yol açabilir. Aynı zamanda enerjisini evin içinde de atabilen bir köpek olduğu için çok fazla dışarı çıkartmaya, çok fazla koşturmaya ihtiyacı yok. Tabii ben bunu küçük olan boyuttaki Yorkshire'lar için söylüyorum. 5 kiloya, 6 kiloya varan Yorkshire'lar da var. Böyle bir Yorkshire'ımız varsa, 5-6 kiloya ulaşmış bir Yorkshire'ımız varsa o zaman her gün sabah akşam en az yarımşar saat, 45'er dakika dolaştırmamız ve enerjisini dışarıda atmasını sağlamamız gerekiyor.